Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Mutfağımızdan bakalım. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. <laughs> Şöyle içeri de çekebilir miyim?
Mutfağımız ayrı bir yerde.
Kolay gelsin.
Sabahleyin tabii hamurlar açılmış, ekmekler yapılmış.
Oh, kahvelerimiz de hazır. Sobamız kurulmuş. Çok güzel. Kahvem de gelmiş. Çok kısmetliyim. Allah razı olsun. Burada ateşte.
Burada ateşte
Bütün hanımlar toplanıp.
Hani.
Olsun kısmet. Şöyle işçilerin çadırını alalım. Hem balkon, hem açık hava, hem kapalı.
Gidebilirsiniz.
İçeriye bakalım. Sobamız da yanmış. Oh, burası ne güzel öyle yüksekten yükseltilmiş. Ekmekler hazır bekliyor. yirmi günlük değil mi şimdi? Her aileye yirmi gün mü yetecek bu ekmekler?
Evet.
Sonra yeniden toplanıp açılacak orada. Teyzelerimiz çamaşır da yıkıyorlar.
Ağla kız, Anadolu kadını yaz altına.
Ne güzel işte, evet. <laughs> Sular doluyor böyle. Dağdan gelen suyla. Soğuktur değil mi o su şimdi?
Çok soğuk, çok güzel.
Çok soğuk, buz gibi. Dördüncü çadırımız da böyle. Dört aile gelinmiş birlikte. Hep birlikte çalışılıyor. İşçilerle birlikte. Sobamız kurulmuş. Şimdi yemek hazırlığı başladı. Hanımlar gördük. Şimdi işleriniz gerçekten kolay değil. Ama şunu da gördük ki memnunsunuz. Hayatınızdan memnunsunuz.
Evet, evet. Çok, çok şükür, çok şükür.
Şükür içindesiniz. En önemli zenginlik de zaten bu halinden değil mi? Memnun olmak.
Evet.
Peki şimdi gençlere bir mesaj vermiş olsaydık. Bu şartları da gördük. Videodan da almaya çalıştık. Ne kadar alabildiysek tabii. Neler söylemek istersiniz? Gençlerimiz hemen sıkılıyorlar. Çalışma ne demek bilmiyorlar şu an.
Gençlerimiz zorluğu, zor hayatı görmediği için
Hı hı.
hep rahat büyüdüler. O yüzden sıkılıyorlar. Bizler gibi böyle zorluğu görseler onlar da şükreder haline.
Çok doğru. Yani görme imkanı biz mi vermedik acaba gençlere?
Şimdiki nesil, yetişen nesil e, her şey önünde istiyor.
Hı hı.
E, ben annelere babalara bir mesaj vereyim.
Aa, gerek yok.
Çocukların her şeyi önüne sermesinler. Çocuklar almasını bilsin, kazanmasını bilsin. O çocuklara her şeyi, onlara bir imkan sunsun. Onlara şöyle söyleyeyim. Balığı yemeyi değil de balığı tutmayı öğretsinler. Bizim yaptığımız şu anda o.
Evet. Çok güzel bir mesaj oldu gençlere.
Yani biz kendi çocuklarımızdan örnek verelim.
Büyüklere, evet.
Yani bizim çocuklarımız daha da büyüdü. Bu arkadaşın çocuğu daha da doğdu. O on yaşındaki Mehmet Ali daha da doğdu büyüdü.
Evet.
Şu anda benim iki tane çocuğum var. İkisi de üniversite okuyor. Ee, o yüzden bu zorlukları öğrendikleri zaman çocuklar da hayata öyle bir asılıyor ki yani bambaşka oluyor.
Kıymet biliyorlar değil mi? Hı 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 hı.
Çocukları rahat büyütmesine ben onu söylüyorum sadece. Çocuklara yani e, kendileri ne yaşıyorsa hani kıyamıyoruz ama kıysınlar. Çocukları iyi yetiştirmek, sağlam bir gelecek vermek istiyorlarsa çocuklarına zorlukları göstersin.
Evet.
En azından kendi yaşadıklarını onlara fark ettirsinler.
Çok güzel. Yani biz çocuklarımız şimdi mutlu değil, her şeyden şikayet ediyorlar diye biz de onlardan şikayet ediyoruz değil mi? Hallerinden şikayet ediyoruz ama çocuklar sizin de demeniz gibi çok güzel bir katkı oldu.
Evet. Aynen aynen.
Zorluk görmeden büyütüyoruz.
Öyle aynen aynen.
Çocuklar küçükken zorluk görmüyor. Büyüyünce diyoruz ki biz hadi sen de işe atıl.
Her istedikleri oluyor, şımarıyorlar.
Küçük, hı. Evet, küçükken zorluk görmeyen çocuk büyüyünce de o zorluk içinde mücadele edebilir mi?
Ne demek?
Birden edemez.
Aynen öyle.
Küçükten alıştırmak lazım.
Küçükken, küçükken bu zorluğu öğrensin. O hayatının şartlarını öğrensin. Bu hayat nasıl? Her şey önüne serilmiyor. Bir şeyler emek olmadan yemek olmaz.
Hı hı.
Bizim işimiz de bu. Mesela biz bin kilometreden gelmişiz, gurbete gelmişiz, çocuklarımızdan ayrıyız, ailelerimizden ayrıyız. Hani yani her gün akşam olduğunda bin defa şükrediyorum yani hayatımıza yaşadım ne kadar zor olursa olsun en azından e, bir ekmek kapımız var, bir kazancımız var. Allah'a binlerce şükür. Yani kazancımızın bereketi var. Hepsinin önemlisi bu. Alın terinin bereketini de görüyorsun. O yüzden çok memnunuk yani. Zorluk var mı? Bedenen yorgunluk, ruhen rahatlık yani.
Evet.
Bedenimiz yorgun ama kafamız da rahat.
Hı hı. Şimdi çocukları gördük, o videoların içinde çıkmışlardır. Onlara ne gibi sorumluluklar veriyorsunuz? Biri dörde gidiyordu Mustafa. Muhammed Ali gidiyor mu okula?
Üçüncü sınıf o da.
Üçüncü sınıf, o da okula gidiyor.
Evet.
Yani onlar ne yapıyorlar? Burada mesela görevleri neler? Odun taşımak mı görevleri var?
Ya küçükten alışıyor.
Mesela günlük...
Benim on altı yaşında dediğim çocuğum şimdi babasıyla birlikte çalışıyor. Muhammed Ali gibiyken geldi buraya. Babasının çalışmasını, arkadaşların zorluk çalışmaları, para nasıl kazanılıyor, hayat nasıl, bunların hepsini öğrendi. Şimdi diyor ki ben okumak istiyorum. Ya bu zorluğu gördüğü için okumak istiyor yani. Yani küçükten görüyor çocuklar.
Evet.
Her zorluğu görüyor.
Hı hı.
Hepsine alışıyor.
Hı hı.
Biz kızlarımızı da getirdik.
Yani
Kızlarımız da gördü ama artık gelmek istemiyor.
Aynen bizim kızlarımız da burada büyüdü.
Büyüdüler. Gelmek istemiyorlar.
hı hı.
Onlar da okumak istiyor.
Evet. Yani çocuklar küçük yaşta aslında
Böyle.
Aynen.
zorluk görmeye alıştıkları zaman büyüdüklerinde de mücadeleyi öğreniyorlar.
Aynen aynen.
Pes
Evet,
Aynen öyle.
etmiyorlar,
Aynen öyle.
evet, evet.
şikayet etmiyorlar. Nasıl daha iyi yapabiliriz, hangi imkanları kullanabiliriz diye düşünüyorlar.
Aynen öyle.
Mesela ben oğluma şöyle bir örnek vereyim. Bak oğlum, bu işin sonu yok. Babana görüyorsun rezil. Bu çalışmamızı görüyorsun. Para kazanmak çok zor. Hayat çok zor. Oku kendini kurtar.
Bu zorlukları gördüğü için
Hı hı.
yani şey yapıyor biraz. Okumak istiyor.
Evet. Hı hı. Dersleri de herhalde başarılı değil mi?
Evet, çok güzel dersleri. Çok güzel.
Maşallah. Evet. Teşekkür ediyorum. Beni misafir ettiniz.
Bir şey değil.
Güler yüzlülüğünüzle. İşinizden inşallah alıkoymamışızdır. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Sen de bizi güler yüzden karşıladın.
Amin cümlemizden. Ne güzel tanıştık. Muhabbet ettik.
Evet, evet, evet.
Güzel anılar biriktirmiş olduk.
Evet.
Evet, yanımda Bahar var. Bahar bana çok güzel bir şey söyledi. Din kültürü öğretmeni olmak istiyorum diye söyledi. Ben de Bahar'ı çekip böyle yayınlamak istedim.
Anne bak.
Şunu merak ediyorum Bahar. Seni böyle etkileyen bir öğretmenin mi oldu? Hani din kültürü öğretmeni olmak istiyorum dedin. Nasıl kendine böyle bir hedef belirledin?
Ee, köydeki öğretmenimiz çok iyi. Bizi çok güzel okutuyor.
Hı hı.
Ee, hatta Kur'an-ı Kerim dersimiz yok ama bize Kur'an-ı Kerim de öğretti.
Hı hı, çok güzel.
O yüzden ben de olmak istedim.
Evet. Peki öğretmenin böyle e, güler yüzlü, samimi, hani hiç bağırıp kızmıyor değil mi sizi? Nasıl böyle sevdirmiş kendisini?
Hiç bağırmıyor. Çok e, bizimle güzel konuşuyor. Bize güzel eğitim gösteriyor.
Hı hı. Çok güzel. Sen de öğretmenin sevdiğin için ilahiyat okumak istedin. Aynı örnek almışsın. Çok güzel. Kardeşlerin var mı?
Hı hı.
Abin, ablan?
Abi.
Abin var. Abin ne yapıyor? Kaç yaşında?
Abim e, biri on yedi, biri on dört.
Hı hı. Onlar ne yapıyorlar?
Buradalar.